Düşünün ki bir insan sadece yıldızlara bakmakla kalmıyor. Aynı zamanda tüm evrenin işleyişini keşfetmeye cesaret ediyor. Üstelik bunun bedeli dönemin en güçlü kurumlarıyla ters düşmek, mahkemelerde yargılanmak, hatta ömür boyu ev hapsiyle sonuçlanıyor. Ama o bilimin ışığını yakmaya devam ediyor. İşte bu cesur insan modern bilimin öncüsü olarak anılan çağını aşan bir dahi Galileo Galilei. Galileo yalnızca bir bilim insanı değil, insanlık tarihinin düşünce şeklinin değişmesinde büyük rol oynayan bir liderdi. Merakı, gözlem gücü ve denemeden, ölçmeden, gözlemlemeden asla emin olamazsın felsefesi sayesinde bugün bildiğimiz bilimsel yöntemin temellerini attı. Peki Galileo'yu bu kadar farklı kılan neydi? O neleri değiştirdi ve tarihe nasıl yön verdi? Gelin bu dahinin macerasına birlikte göz atalım. Galileo 1564 yılında İtalya'nın Pisa kentinde dünyaya geldi. Babası Vincenzo Galilei o dönemde tanınmış bir müzisyendi. Ailesi onun tıp okumayı tercih etmesini istiyordu. Çünkü o devirde doktorluk hem saygın hem de kazançlı bir meslekti. Fakat Galileo'nun kalbinde bambaşka bir tutku vardı. Matematik ve astronomi. 17 yaşında Pisa Üniversitesi'ne giren ve tıpı kazanan Galileo, kısa süre sonra tıp eğitiminin onu mutlu etmediğini anladı. Dikkatini matematik ve doğa bilimlerine çevirdi. Dönemin ünlü matematikçisi Ostilio Ricci'den dersler alarak klasik geometri ve astronomi konusunda kendini hızla geliştirdi. Babasının baskılarına rağmen tıp eğitimini yarıda bırakarak sevdiği alana yöneldi. Bu kararı gelecek yıllarda bilim dünyasını derinden etkileyecek bir adım oldu. Üniversitedeki hocası Ricci, Galileo'nun ne denli yetenekli olduğunu fark etti ve onu eğitimine devam etmesi için destekledi. Galileo kısa sürede sadece matematikte değil, fiziksel olayları gözlemlemede de yeteneğini kanıtladı. Üstelik o dönemde Aristoteles fiziği neredeyse tartışılmaz bir otoriteydi. Galileo ise deney ve gözlemi merkeze koyarak Aristoteles'in bazı görüşlerini sorgulamaya başladı. Bu yaklaşım onu yeni fizikin kurucularından biri yapacaktı. Galileo'nun Pisa kulesinden farklı ağırlıktaki topları aynı anda bırakarak bir deney yaptı. Farklı ağırlıktaki topları aynı anda bıraktığında bunların yere düştüğündeki hızı ölçtüğü rivayeti tarihin en ünlü bilimsel anekdotlarından biri haline geldi. Bazı tarihçiler bunun gerçekte yapılmadığını, sadece Galileo'nun yazılarında vurguladığı bir düşünce deneyi olabileceğini söylese de o dönemin inançlarını sarsmaya yetti. Aristoteles'e göre ağır cisimler daha hızlı düşerdi. Galileo ise hava direnci gibi etmenler hariç tutulduğunda cisimlerin aynı hızla düşeceğini savundu. Bu fikir dönemin otoriteleri için şoke ediciydi. Çünkü pek çok kişi dünyada asırlardır nasıl anlatıldıysa öyledir inancını taşıyordu. Galileo ise deneyle kanıtlamadığımız hiçbir şeye körü körüne inanmamalıyız diyordu.
Galileo'nun yaptığı en büyük devrim, bir olguyu anlamak için mutlaka gözlem yapın, deney yapın, ölçün ilkesini bilimin merkezine oturtmasıydı. Bu anlayış, o döneme dek kabul gören, otoriteye dayalı bilgiyi sarsan bir yaklaşımdı. İlginç olan Galileo'nun bu fikirlerinin sadece İtalya'da değil, tüm Avrupa'da tartışma yaratmasıydı. Böylece bilimin doğa yasalarını keşfetmek için deney ve matematiği kullanması gerektiği anlayışı şekillenmeye başlamıştı. Galileo, 1609'da Hollanda'da icat edildiği duyurulan ve ilk hali aslında çok basit bir tüccar dürbünü olan teleskopu duyduğunda onun bilimsel gözlemler için eşsiz bir potansiyel taşıdığını hemen fark etti. O sırada Hollanda'daki mucitler lensleri öyle çok hassas bir teknikle bile zımparalamıyordu. Amaçları uzak mesafedeki gemileri ve yaklaşan tüccar teknelerini gözetlemekti. Hollandalı mucitlerin dürbün olarak kullandığı bu model yaklaşık 2-3 kat büyütme gücüne sahipti. Ancak Galileo bu dürbünü kendi elleriyle yeniden tasarlayarak ve mercek sistemini geliştirerek çok daha yüksek büyütme gücüne sahip bir teleskop elde etti. Galileo'nun en önemli katkısı teleskopun büyütme gücünü artırmak için mercekleri ustalıkla seçmesi ve kendi yöntemleriyle parlatmasıydı. O dönemde iyi bir mercek elde etmek son derece zordu. Zira cam kalitesi düşük, üretim teknikleri ise ilkel sayılabilecek düzeydeydi. Galileo hem malzeme seçiminde hem de merceklerin eğimini ayarlamada gösterdiği titizlik sayesinde büyütme gücünü ilk modellerde 3-4 kat seviyesine, daha sonra 20-30 kat seviyesine kadar çıkardı. Geliştirdiği teleskop sayesinde Ay'ın yüzeyini, Jüpiter'in uydularını ve Venüs'ün evrelerini gözlemledi. İlk olarak Ay'ın yüzeyini inceleyen Galileo, orada sanıldığı gibi pürüzsüz ve mükemmel bir küre görmedi. O zamana kadar Ay'ın yüzeyinin mükemmel ve kusursuz olduğu düşünülüyordu. Galileo ise teleskopuyla Ay yüzeyindeki kraterleri, dağları ve girintileri görüp kaydetti. Bu keşif, evren mükemmel kürelerden oluşur dogmasını yerle bir etti. Aksine dağlar ve kraterlerle dolu düzensiz bir yüzeyle karşılaştı. Bu keşif hem Aristoteles'in gök cisimleri kusursuzdur inancını hem de yıllardır süregelen gökyüzü bozulmaz düşüncesini yerle bir etti. Galileo, ayın evrelerini ve yüzeyindeki gölgelerin hareketini de gözlemleyerek gök cisimlerinin tıpkı dünya gibi coğrafi özelliklere sahip olabileceğini kanıtladı. Daha da çarpıcı olan Galileo'nun Jüpiter'in çevresinde dönen dört uyduyu Io, Europa, Ganymede, Callisto tespit etmesiyle geldi. O güne dek bütün cisimler dünyanın etrafında döner fikri kabul görüyordu. Ancak Galileo teleskopunda Jüpiter'in etrafında dönen bu dört ışık noktasını görüp bunların gezegene bağlı uydular olduğunu anlayınca dünyadan başka bir gök cisminin de uyduları olabileceği gerçeğini ortaya çıkardı. Bu durum her şey dünyanın çevresinde döner anlayışına büyük bir darbe vurdu. Dünya evrenin mutlak merkezi değildir iddiasını güçlendiren çok somut bir kanıttı.
Galileo'nun teleskopu Venüs'ün evrelerinde gözlemleme imkanı verdi. Venüs'ün tıpkı Ay gibi farklı evrelerden geçtiğini, hilal, yarım, dolunay gibi benzeri şeyleri gören Galileo, güneş merkezli Kopernik evren modelinin doğru olabileceğini bilimsel bir temele dayandırmış oldu. Çünkü bu evreler ancak Venüs'ün güneş etrafında dönmesiyle açıklanabiliyordu. Dünya merkezli modelde bu gözlemi tutarlı biçimde izah etmek mümkün değildi. Galileo 1610 yılında gözlemlerini Sidereus Nuncius, Yıldız Habercisi adlı eserinde yayımladı. Kısa sürede tüm Avrupa'da büyük yankı uyandıran bu kitap, onun gökyüzünün sırlarını ortaya döken adam olarak anılmasını sağladı. Bu eser hem coşku hem de tepki topladı. Çünkü geleneksel inançları sarsıyor ve kilisenin kabul ettiği anlayışla ters düşüyordu. O artık yalnızca bir bilim insanı değil, yeni fikirlerin en büyük savunucularından biri haline gelmişti. Aslında güneş merkezli evren modelini ilk ortaya atan kişi Polonyalı astronom Nikolaus Kopernik'ti. Kopernik bu teorisini 1543 yılında yayımlamıştı. Fakat teori kilise öğretilerine aykırı olduğu için fazla yayılma imkanı bulamamıştı. Galileo ise teleskop gözlemleriyle Kopernik'in teorisinin doğru olduğuna dair güçlü kanıtlar sundu. İşte bu noktada kilisenin tepkisi kaçınılmaz oldu. O dönemde Katolik Kilisesi dünya evrenin merkezindedir görüşünü kutsal metinlerin yorumuna dayandırıyor ve bunu sorgulamayı sapkınlık olarak nitelendiriyordu. Galileo ise matematiksel ve gözlemsel kanıtlar ortadayken neden gerçeği inkar edelim diye soruyordu. Bu soru din adamlarının öfkelenmesine neden oldu. Özellikle Diyalog Üzerine İki Büyük Dünya Sistemi adlı kitabı güneş merkezli sistemi açıkça savunmasıyla büyük tartışmalar başlattı. Galileo 1633'te Engizisyon Mahkemesi'ne çıkarıldı. Mahkemede dünya sistemi hakkındaki görüşlerinden vazgeçmesi istendi. Aksi takdirde sapkın ilan edilecekti. Galileo kitaplarını toplatmak ve Kopernikçi düşünceden resmi olarak vazgeçtiğini açıklamak zorunda kaldı. Ama "Eppur si muove", yine de dönüyor cümlesini gizlice fısıldadığı rivayet edilir. Bu söz bugün hala Galileo'nun bilim uğruna gösterdiği cesaretin simgesi olarak anılır. Mahkeme kararıyla ömür boyu ev hapsine çarptırılan Galileo, yaşamının son yıllarını Floransa yakınlarındaki Arcetri'de geçirdi. Ev hapsindeyken de bilime katkı sağlamayı sürdürdü. Hareket kanunları ve yer çekimi üzerine çalışmalar yaptı, yazılar yazdı. 1642 yılında 77 yaşındayken hayata gözlerini yumdu. Ancak onun fikirleri çoktan dünyaya yayılmış, nesiller boyunca geleceğin bilim insanlarına ilham verecek bir tohumu ekmişti.
Galileo yaptığı deneysel çalışmalar ve matematiksel çözümlemelerle modern bilimsel yöntemin öncü isimlerinden biri oldu. Onun gözle, ölç, dene, sorgula prensibi Isaac Newton gibi gelecek nesil bilim insanlarını derinden etkiledi. Newton'un hareket yasaları ve evrensel çekim yasası gibi dev buluşları Galileo'nun çalışmaları üzerine inşa edildi. Teleskopun geliştirilmesi ve gök cisimlerinin gözlemlenmesi astronomiyi tahmini bir bilim olmaktan çıkarıp ölçülebilir bir bilim haline getirdi. Bu gelişme Kopernik devriminin önünü açtı ve matematiksel astronomiye geçişi hızlandırdı. Bugünkü uzay çalışmalarının, gezegen keşiflerinin ve hatta Ay'a yapılan yolculuğun temelinde Galileo'nun attığı adımlar yatıyor. Galileo'nun hayatı boyunca yaşadığı çatışmalar, Katolik Kilisesi ile bilim dünyası arasındaki en büyük gerilimlerden biri olarak tarihe geçti. Kilise yüzyıllar sonra bu hatayı resmen kabul etti. 20. yüzyılda Papa II. John Paul, Galileo'nun yargılanmasının bir hata olduğunu açıklayarak ona itibarını iade etti. Bu gelişme bilim ve din arasındaki ilişkiyi yeniden tartışmaya açtı. Galileo'dan alınacak dersler. 1. Merak ve sorgulama. Galileo, neden böyle sorusunu sormaktan hiç vazgeçmedi. Kendi zamanımızda da ezberlenmiş kalıpları sorgulamak ve yenilikleri keşfetmek için merak duygusuna ihtiyacımız var. 2. Cesaret ve kararlılık. Engizisyon mahkemesinde yargılanma riskini göze alarak gördüklerini ve deneyimlediklerini savundu. Bu cesaret bugün birçok bilim insanına ilham veriyor. Hayatta büyük hedeflerimiz varsa karşımıza çıkan güçlü engellere rağmen ayakta kalmalıyız. 3. Deneysel yöntem. Ölçmeden, gözlemlemeden, deney yapmadan bir gerçeği asla kabul etmeme sözü Galileo'nun yaşam felsefesiydi. Bilgiyi her alanda mutlaka test etmek, kendi deneyimimizle doğrulamak önemlidir. 4. İşbirliği. Galileo, dönemin bilim insanlarıyla mektuplaşarak fikirlerini paylaştı. Bu sayede teorilerini geniş kitlelere duyurabildi. Günümüzdeki araştırmalar multidisipliner ve uluslararası işbirlikleriyle çok daha hızlı ilerliyor. İşbirliği, kitlelere ulaşabilme ve gelişimin anahtarıdır. 5. Dogmalara karşı bilim. Galileo, dogmalara körü körüne bağlanmanın tehlikesini gösterdi. Bu yalnızca kilise için değil, günümüzün sosyal, politik ve kültürel dogmaları için de geçerli. Bilimsel yaklaşım, sürekli sorgulayan ve yeniliklere açık olmamızı sağlar. Hiçbir şeye körü körüne inanmamalıyız. Galileo Galilei'nin hikayesi sadece bilim tarihi için değil, tüm insanlık için büyük bir ilham kaynağıdır. O, zekası ve inadıyla oturmuş düzenleri sorgulamaktan korkmadı, geleneksel kalıpları kırmaya çalıştı ve sonunda dünyanın döndüğünü kanıtladı. O, bize bilimin tek başına sadece formüller ve deneyler olmadığını, aynı zamanda bir yaşam felsefesi olduğunu da hatırlatıyor.
Eğer siz de tarihten ilham alıp kendi hayatınıza yön vermek istiyorsanız Galileo'nun hikayesi rehberiniz olsun. Yeni keşifler, yeni ufuklar ve tarihten ilham almak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoda bir dahinin cesaret, merak ve inanç dolu yolculuğuna şahit olduk. Bir sonraki bölümde tarihin bir başka büyük lideri ya da düşünürüyle buluşmak üzere. Hoşça kalın.